Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AfacanLazGame. Bugün sizlerle beraber Call of Duty'de One Man Squad Battle Royale atacağım. Bakalım nasıl geçecek. Bu arada video hoşunuza giderse abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Karakol. Karakola atlayacağım. Böyle. İniyoruz. Adam geliyor mu? Adam, adamlar hala uçuyor. <laughs> Neyse, şuradan hemen bir root. Hemen silah bulduk. Güzel güzel güzel. M dördü de alalım. Şöyle.
First blood.
Birazdan zaten adam var mı anlayacağız. Çünkü şu köpeğimizle, evet köpek geldi. Gel bakayım. Gel bakayım. Koş koş.
Friendly canine unit incoming.
Gel. Koş koş koş. Aferin size. Gelin adam varsa. Nerede adam aslanım? Yok mu? Gel o zaman. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Gelsenize. Patlatamıyor. Ana oha. Patladılar. Zırh onarımı. Vay canına. Ama can basmam lazım benim. <laughs> Canımı azalttı. Neyse gidelim. Şöyle. R P D alırım. E, burada adam yok herhalde. O zaman
The revived flight will arrive in one minute.
bu, bu ne kadar büyük gemiymiş ya. Güzel. Şey olarak koymuşlar. Ortaya grafik olarak koymuşlar. Koş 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 koş. Şuradaki eşya yerinin şeyini alalım. Şimdi adam var mı diye kontrol edeceğim.
Chip terminal is almost ready.
Ha burada. Pardon. Tamam. Adam var. Tam bana sıkıyordu ki öldü. <laughs>
The safe zone is collapsing.
Şimdi bir atalım bakalım.
Friendly canine unit incoming.
Bakalım adam var mı?
Bunlardan varsa zaten gidiyor. Öldü. <laughs> Ölüyor böyle. Şuradan çıkalım. Çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Şuradan çıkalım o zaman. Çık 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 çık. Hayır. Heh, neyse tamam. Teleferik burada değil ki. Ben niye buraya çıkıyorum?
Airdrop incoming.
Teleferik yok. Neyse. Ben şunu yeniden bir atayım şuraya ortaya.
Friendly K nine unit incoming.
Adam var.
The revived flight will arrive in one minute.
Allah. Hadi aşağı bakayım. Adam yok mu aslanlarım? Patlayacaksınız mı? Öldü. Yine öldüler. Adam yok diye öldüler valla. Alsana. Ha, almıyor. Tamam. Bunlara bakıyoruz. Ne oluyor? Cömert ama. Şöyle bir, yine bir bomba.
Friendly K nine unit incoming.
Ne? No, no. Yok mu? Selamünaleyküm. <laughs> Bunlar da ölüp ölüp duruyorlar ya. Can şeyi. Allahu Ekber. Arabamızı aldık. Gidiyoruz. Bu araba daha iyi gibi geldi. Ben şunu alacağım derken burada ne var? Bunu hiç sevmiyorum. Bunu da sonra şey alalım.
Skill system ready for upgrade.
Yani daha taktiksel olarak.
Airdrop incoming.
Bunu alacaktık pardon. Koş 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 koş. Lan. Lan ne oldu? Haritaya bakıyordum ya.
Airdrop has been delivered.
Airdrop.
The revived flight will arrive in one minute.
Gafsati tamam tamam Gafsati. Tamam. Abi önüne koymuşlar şeyi. Tersten gidiyoruz herhalde biz. O yüzden. Yıl. Adam var. Puh. Uçurdum. Allah öl lan. Ana ne ölmez adamsın be. Senin yakınlarda arkadaşın vardır bak. Ben şimdi tam zamanı atmak için.
Friendly canine unit incoming.
Hadi no ya no no. Üç tane mi? Oha. Ben kaçar abi. Adam yok demek ki. Ortalıkta dolandıklarına göre. Tamam öyle. Demek ki adam yok arkadaşlar. Hemen gidelim.
Airdrop incoming.
Aha burada. Drop çok burada. Biz ortalığı kırıp döküyoruz ama. Bunlar biraz sakin değil. Uçuyoruz.
Airdrop has been delivered.
Bam. Onu arka. Oy. Buradan M dört M G M L G'yi alacağım ben ya. Onayla. Çok güzele benziyor. yüz mermi. O ne lan? Alan mı bu? <laughs> Bu alan herhalde. Şöyle yapalım. Alo, çık lan. Yeni bir araba bulalım. Çünkü çok kötü bir araba bu.
The revived flight will arrive in one minute.
Başka araba yok mu ya? Şuraya baksana. Lav dön dön. Arabanın Nexus patladı. Bu hangi araba? Bu da aynı araba. Bari hasarı bunun fazla.
Tank has been delivered.
Onun için buna değiştirecek. Aha araba gördüm. Vallahi araba gördüm. Koş. Tamam. Şunu alalım. İşte tam bir canavar araba bu ya.
Chip terminal is almost ready.
Canavar vallahi. Hiç acıma. O ne lan? Ha. Araba değilmiş. Şeymiş.
Airdrop has been delivered.
Ben de zannettim ki araba şey yapmış öyle.
The safe zone is collapsing.
Allah hayır. Dur. Allah belanı. Gitti. Önünde şey olduğunu bilmiyordum. Adam var mı? Bir bomba yine.
Friendly canine unit incoming.
Yok yine adam yok ya.
Half of the teams are eliminated.
Allahu Ekber. <laughs> Tamamdır. Bunları da alalım. Ama yine silah, ay silah diyorum.
Airdrop incoming.
Araba yok ya. Ne yapacağız, ne yapacağız şimdi biz?
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered. Friendly canine unit incoming.
Patlayın. Adam yoksa patlatıyoruz. Şunlar da bir tane bir adam bulamadı be. Bari bir tane adam bulsalardı. Adam var. İşte şimdi bulursun o adamı bence. İşte sen ben, bence şimdi bulurlar. Bir at bunu abi.
Friendly canine unit incoming.
Şimdi bulurlar bence. Bunlar oynamak için mi geliyor bu oyuna? Tövbe estağfurullah. Ya kanka.
Airdrop incoming.
Ses seni rahatsız ettiyse vallahi var ya. Bunlar yerlerinde duruyor zaten. Başka bir şey yaptıkları yok. Bu ne lan? Havada bir şey var.
Airdrop has been delivered.
Şöyle canı yükseltelim. Drop atıyor önümüze.
The revived flight will arrive in one minute.
Chip terminal is almost ready.
Aa, benim düşürdüğüm araç burada. <laughs> Bu ne lan? Ha, buzmuş. Dedim ki o ne?
The safe zone is collapsing.
Adam var. Koş.
Airdrop incoming.
Bu şeylere hiç güvenmiyorum. Artık bunları atmayacağım. Hiç güvenmiyorum onlara. Köpeği atıyorum. Köpekler etrafında dolanıyorlar böyle birbirleri.
Airdrop has been delivered.
Hiçbir şey yapmıyorlar. Denizde bile dürbün açıyoruz ya. Tövbe.
The last revived flight will arrive in one minute.
Çakmak istiyorum ben. Heh. Bak bu sefer bulabilecek mi?
Down to the last five teams.
Son kez atıyorum bak. Bulabilirse artık.
Friendly canine unit incoming.
Buldu buldu, daha atmıyorum. Oha buldu. Vallahi buldu. Siz onu yiyin. Ben de bunu yiyeyim. Yediniz mi? Yemedim. Aferin lan size. Buldunuz ha. Aferin. Dur dur, arkadaşına doğru gitsin. Arkadaşına mı gidin? Yalan o. Yalan o. Aferin sana. Aferin akıllı. Aferin. Aferin, sen patlama. Kaç. Patlayacak bu. Çok belli. Ona patlamıyor. Ad, adam unutunda duruyor. Tövbe estağfurullah. Adam unutunda duruyor gitmiş. Bu arkadaki arabayı alsam. Adam var. Hemen ona gideceğim. Hiç araba falan filan uğraşmak yok. Bas. Bak Allah, adam gördü. Hayırdır? Yok sen hayırdır yani. Adam Allah. Yok sen ne yapıyorsun ya? Vallahi bak. Korkutuyorlar beni. Şöyle canımızı basalım yeniden. Oh. Benle beraber üç kişi kaldı.
Viu. Gidelim şöyle. Lan dur. Dön. Gidelim şöyle. Bak.
Airdrop incoming.
Alan alan dışı bura. Lan bura nereye? Ben hadi atlıyorum.
Chip terminal is almost ready.
Hakkınızı helal edin.
Airdrop has been delivered.
Öyle gidiyoruz. Şuradan çıkıyoruz. Böyle yeniden atlıyoruz. Ve dalıyoruz. Şöyle atalım şunu.
Friendly K nine unit incoming. The safe zone is collapsing.
Bulamadı beni. Allah belanı. Aa, adam. Vallahi adam. Koş.
Only two teams left, getting close to victory.
Adamlar birbirlerini öldürdüler ya. Bak adamlara doğru yakınlaşacağım. Bu köpeği atsam mı diye düşünüyorum ama atmayacağım. Kendi ellerimle öldüreceğim onu. Böyle bir tane atalım ya da biz.
Friendly K nine unit incoming.
İnşallah bulursun. Bak, aha adam. Gördüm. Bulun lan. Lan ne oluyor? Aldık. Güzel. Bunlar yine hiçbir şey yapamadı. Ama olsun. Güzel bir winner'ımızı aldık. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.